Sen de geç lan.
Böyle
İyi tamam sen de böyle uzatacaksın. Ayağını uzat.
Oldu.
Anam Hakan bu sen değil.
Aynı böyle.
Gıdı gıdı.
Ha.
Tam
Tamam. Tamam. Ayaklarını uzat bak bunun gibi.
Gel.
Ayağını uzat, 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 uzat.
Gel dayan.
Ayağımın altına vurma ayağım vurma böyle.
Ayağını vuracak. Yanaş biraz. Yanaş sen biraz yanaş. Gel gel.
Oh.
Al sen şu ayağını al şunu.
Alayım mı? Al.
Gel Hakan.
Al.
Dur İsmet abi.
Çorabını çıkar şunu.
Şuramı çıkar.
Çorabını çıkar.
Bir değişik giymiş.
La çorapları da mı çıkarıyor?
Sen de gel.
Sağ mı sol mu?
Sen fark etmez ya.
Ben çıkarayım da dur uğraşma.
Çıkar. Sen de çıkar. Sen de onun çorabını çıkar. Sen de çıkar. Sen de çıkar.
Sen çıkarmayacaksın çorabı.
Çıkar.
He?
Ben çıkartayım. Lan nasıl gideceksin?
Gıdıklanıyor.
Fazla gelme ha.
Oğlum ayakları la deve tabanı gibi la.
Vallahi bak canlı yayın falan yaparsın.
Reis, reis.
Küfür çıkar ağzından baştan söyleyeyim.
O, o, onun tipini biliyorsun değil mi?
Ay o yüzden oldu zaten.
Canlı yayın oğlum.
Oo.
Hakan ne düşünüyorsun abi?
Ya. Yapma ya.
Yavaş gel yavaş.
Nesi yavaş? Yavaş işte daha iyi dokunuyor. Bu ne la? Bu çizgiler ne böyle?
Robo değil ananı.
Bu çizgiler ne la?
Yapma.
Ay ya.
Gelsene sen az daha yanıma doğru. Gel az daha.
Vallahi, Muhtar görüyor değil mi çizgileri? Vallahi bir bak bak bak. Bak buraya bak. Buradan gelmiş böyle. Burada hele bak. Bak.
Çatla.
Hadi hadi. Oldu lan
Yap.
Lan dur da ortada. Bu ayak niye böyle?
Yapma amına koyayım.
Benim dediğimi diyeceksin.
Tamam diyeceğim.
Diyecek mi?
Sen de benim diyecek mi? Tamam hadi.
Tamam diyeceğim. Enderemezsin. Menderemezsin.
Alo.
Pergel alıp döndüremezsin. Ver ustasına en dersin, ben dersin. Pergel alıp döndersin.
Tamam.
Oğlum sen ezberledin bunu ben nasıl diyeceğim?
Yok ezberleyemedim bak şimdi. Endiremezsin, endiremezsin. Pergel olup döndüremezsin. Baştan yapsana sen onu.
Tamam yapacağım dur.
Öyle miydi? Pergel miydi? Ay!
Lan dur. Ne yapıyorsun?
Akşam akşam olmaz öyle.
Lan ayakları niye temizledin?
Oo, amına koyayım. Dur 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 tamam yeter.
Enderemez.
Ayakları hiç su yüzü görmemiş. Bak şurada koca bir çizgi ne la bu? Bu ne? Enderemezsin. Menderemezsin. Pergel alıp gönderemezsin. Ver ustasına endersin, ben dersin, pergel alıp göndersin.
Endiremezsin, endiremezsin. Pergel olup döndüremezsin. Ver ustasına endersin, mendersin. Geri göndersin.
Olmadı.
Oldu oldu.
Vallahi olmadı.
Olmadı.
Tamam tamam dur baştan
Olmadı.
Abi geri göndersin.
yapıyoruz. Dur baştan yapıyoruz.
Geri göndersin.
Dur baştan yapıyoruz.
Abi geri göndersin.
Dur tamam geri göndersin.
Tam öğrensin. Ben diyorum ki.
Dur. Tamam.
Ne bu?
Döndüremezsin. Ver ustasına en dersin, men dersin.
Yapma. Ay. Yapma.
Pergel olup göndersin.
La dur.
Pergel alıp göndersin.
Ağzından küfür çıkacak abi dur herkes çekiyor bırakın.
Bak iyi değil ha tamam mı?
Tamam dinliyorum ben seni.
Enderemezsin, menderemezsin, pergel alıp gönderemezsin. Ver ustasına endersin, mendersin, pergel alıp göndersin.
Endiremezsin, endiremezsin. Belgeli olup döndüremezsin. Ver ustasına endersin, bendersin, göndersin. Oldu.
Olmadı, olmadı. Olmadı, olmadı.
Olmadı.
Vallahi olmadı ya.
Pergel alıp göndersin diyeceksin.
İyi değil.
Tamam o oradan sonra.
Sonunda diyemiyorum işte bak.
Endiremezsin, endiremezsin.
Yani burada var ya böyle
İyice yiyeceksin küfürü.
Pergel alıp
Kur'an çarpsın yiyeceksin küfürü.
bir şeyler
ustasına en dersin, men dersin, pergel alıp göndersin.
Oo! Oo!
Vallahi.
Yapma.
İnşallah unutmam.
Şu ayak mıydı o zaman?
Ananı siki yapma. Yapma. Yapma.
Oğlum boynumu patlatacak.
Yapma yeter lan.
Gel buraya gel. Gel buraya.
Buram oldu buram.
Yapma.
Hele bak.
Evet.
Lan ne bu çubuk gibi la parmakla la. Ne diyorsun anlıyor musun? Ali niye böyle lan bu parmakla?
Ya abi dur abi.
Telefonu.
Enderemezsin, menderemezsin. Pergel alıp döndüremezsin. Bir ustasına endersin, mendersin, pergel alıp göndersin.
Pergel olup göndersin diyeceğiz de sonunda işte. Endiremezsin, endiremezsin, pergel olup döndüremezsin. Ver ustasına endersin, mendersin, pergel olup döndersin.
Onu.
Tamam aferin.
Oldu.
İyi abi helal olsun. Bu sefer oldu.
Tamam.
Oldu oldu. Oldu oldu.
Gel öğreteyim.
Ha sen yapacaksın değil mi?
Söyle sen, sen söyle ha.
Gel öğreteyim.
Ben gıdıklanmıyorlar.
Sen söyle ha.
Gel öğreteyim.
Söyle sen.
Hasan söyle abi devam et.
Sen
Ben söyleyeyim mi?
Ben ne söyleyeyim
söylüyorsun sen.
Sen söyleyeceksin.
söyledim ya.
Ben de tekerleyeceğim.
Bak öğretiyorum sana tamam mı?
Ya bir daha söyleyeceğim.
Tabii öğret.
Öğretiyse kadar söyleyeceğim ha.
Öğretsene niye gıdıklıyor? La oğlum niye gıdıklıyor?
La ayakları niye buruşmuş bunu?
Oradan mı gidiyor?
Ha şöyle bir baksana. Ha.
Bak iyi dinle bir daha söylemem ha.
Tamam.
Endiremezsin, mendiremezsin.
Yanlış söyleme ben de döner dururuz.
Pergel olup döndüremezsin. Ver ustasına endersin, mendersin, pergel olup göndersin. Öğrendin mi?
Öğrendim.
Hadi bakayım.
Sen de yap bakalım. Kalkma kalkma dur kalkma. Dur sen otur bakayım.
Ano bunun ayaklarına ne olmuş böyle?
Oğlum hiç su yüzü görmemiş. Bu ne la?
Hiç
La şurada bir kan akma ne?
şart olsun ya.
Şuna. Kana ben.
Dinle beni. Endiremezsin, mendiremezsin,
Bunda da yok kan bunda.
Yok bende yok.
pergel olup döndüremezsin.
Nasıl yok?
Ver ustasına en dersin, men dersin, pergel alıp göndersin.
Sen söyle şimdi bak.
Oldu mu? Oldu. Ezberledim buraya gelene kadar ben de.
Bak bakalım bu kanak falan var mı? Bak. Var var bu kanak var ha. Tırnağını bir çek onu. Tırnağını çek öbür tırnağını çek. Ha.
Oğlum ayağıma nasıl vurdun lan?
Benim ağzıma sen neyden bahsediyorsun? Ağzıma bak.
Sen öyle iyi oynadığın iyi oldu, öğrendin.
Dümdüz yaptı. Dümdüz yaptı ayağımı.
Hadi söyle bakayım.
Endiremezsin, mendiremezsin, pergel olup döndüremezsin. Ver ustasına en dersin, ben dersin, pergel olup döndersin.
Gel gel. Ha, aferin. Tamam.
Ha, bitti be.
Kaldım bayrak.
O en arkaya geçmek vallahi iyiymiş.
Vallahi.